Alper Orhan tamam işaretini verdi ve maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ramazan'la ilk atak şansını kullanma düşüncesinde Yeni Malatyaspor. Yücel İldiz görüntüye geliyor. Gökhan. Sadık karşısında Gökhan. Gökhan iyi döndü. Gökhan orta yapacak mı? Gökhan geriye doğru çıkarıyor. Şimdi Erdal vurdu. Dışarı gidiyor. Geriye doğru Alex'e topuk pası. Ramazan sol ayak orta arka tarafa doğru gol pozisyonu, dışarı gitti top. İskender. Ortak bir pozisyon. İskender Alın. Alex geriye doğru bıraktı. İşte orta. İskender böyle vurdu ama top dışarı gitti. Alex yerde faul bekledi. Alanzinho, oyun devam ediyor. Azobuke yine top çalma düşüncesinde. Koyiç'in pası. Alanzinho, Alanzinho, Alanzinho. Vedat çıktı. Yerde Alanzinho, oyun devam ediyor. Devam diyor Sarper Barış Saka. Umut'ta kaldı. Umut şimdi Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Geliyor Umut, pası Ufuk çıktı. Orta içeriye doğru. Üst ağlarda kalıyor top, out. Erdal şimdi Gaziantep Büyükşehir Belediyespor hata. Erdal sağ tarafa doğru Erkam. Erkam geliyor. Ramazan onu karşıladı. Orta ceza sahasının dışına doğru Alanzinho. Kaleci Vedat. Ramazan ileriye doğru gönderdi İskender. Akpabio ceza sahasında. İskender ortayı yaptı, kaleci Stachowiak sektirmiyor. Polonyalı kaleci sektirmedi. Gökhan. Gökhan Godoy karşısında ara pası Koyic sıyrıldı birinci rakibinden. Koyic yerde, karar faul. Karar faul. Sarı kart Koray. Tekrar izliyoruz bakın pozisyonu Koyic. Şimdi Godoy çıkıyor. Godoy sağda sol tarafa doğru gönderdi. Gol pozisyonu olabilir kaleci Stachowiak. Akpabio hareketlenmişti. Stachowiak zamanında topu kontrol etti. Himmet. Himmet ceza sahasına baktı. Koyic, Koyic, kaleci Vedat. En net pozisyon. İşte bakın Himmet, Koyic, Godoy'un arkasında kafayı vurdu. Ceza sahasında Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'dan 5 oyuncu var. Orta yerden geldi. Şimdi Vedat, atak devam edecek. Karambol var. Elle oynamayı tespit. Hayır. Offside bayrağı havada. İzliyoruz.
Raspopovic'in pozisyonu ve sonrasında Gökhan'ın hem elle oynama, daha sonrasında bayrak da kalkmıştı. Yeni Malatyaspor'da Ramazan bıraktı. Alex. Ortayı yaptı Alex. Arka tarafa doğru gol pozisyonu, savunma. Uzaklaştırıyor şimdi. Savunma. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Yeni Malatyaspor 4'e 4 yakaladı. Şimdi pas Akpabio geçmedi. Tekrar Akpabio vuruyor. Stachowiak. Şimdi Sunday vuruyor, dışarı gitti top. İşte böyle pozisyonlar istiyoruz iki takımdan da. Akpabio vuruyor, Stachowiak. Dönen topa Sunday, Emba vurdu. Savunmadan top kornere gitti. Tekrar top Yeni Malatyaspor'da. Şut üstten dışarı gidiyor. Bu da iyi bir pozisyon. Top üstten dışarı gidiyor. Alex. Koray'la birlikte iki stoperi de içeride. Şimdi Ramazan geldi. Orta Stachowiak. Yükseklik kazandı top. Godoy. Şimdi dışarı gidiyor top. Godoy aslında iyi düşündü. Köşeyi düşündü ama Alex tamamlayamıyor. Godoy da görev alanına dönüyor. Alanzinho, Alanzinho, Alanzinho vuruyor. Savunmaya da çarptı top. Korner. Koray'dan kornere gidiyor. 90 dakikanın son düdüğü, maçın sonucu Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 0, Yeni Malatyaspor 0.